Merhabalar, yepyeni bir haftaya giriyoruz yine. Siz sevgili Başaklar, yükselen Ay burcu ve kendi Başak olanlar. Evet, gökyüzünde her zaman olduğu gibi yine bir değişim söz konusu. Her hafta gökyüzündeki transit gezegenlerin hareketlenmesiyle ilgili önce bir ön bilgiyle başlıyoruz biliyorsunuz. Ondan sonra burcumuza neler nasıl eksi artı, neler sağlayacak, neler götürecek, bize neler yaşatacak, hafta ortasında karşılaşacağımız konular. Bütün bunlar hepimizin önüne taşlar dökülecek. E, biliyorsunuz sevgili Başaklar, beş tane gezegenimiz hala retro yapıyor. Bunlar büyük transitler. Hatta hepsinin bir araya gelerek bile aynı anda retro yapması kolay rastlanan bir durum değil. Özellikle seksen dokuz doksan senede bir gelebilecek bir durum. Şimdi özellikle biliyorsunuz her hafta bunu tekrarlıyorum. Videolarımızı yeni izleyenler için, ilk defa izleyenler için ve bilgimizi kaçıranlar için tekrar tekrar bunun gezegenlerin konumlarını başlangıçta anlatmak zorundayız. Özellikle Plüton biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda retro yapıyor. Uranüs Boğa Burcu'nda, Jüpiter ve Satürn Kova Burcu'nda, Neptün'de de Balık Burcu'nda. Yani bu beş tane gezegenle birlikte biz çevremize ve geçmişe doğru şöyle bir yolculuk yapıyoruz. Genelde retrolar bizim için zararlı gibi gözükür. Eyvah retro deriz. Hani işte Merkür retrosu olduğu zaman eyvah Merkür retro yapıyor, eyvah Venüs retro yapıyor. Ama bu retrolar olmamış olsaydı biz hata, hatalarımızı göremezdik. Yani şöyle baktığımız zaman yeni bir yapılanma için geçmişteki hataları yapmamamız gerekiyor. Ama bunu yapmamamız gerektiği konusunda da bize hatırlatıcı önerileri de retro gezegenler veriyor. Hani koşuyorsunuz böyle, etrafınızı görmüyorsunuz, devamlı hedefinize kilitlendiniz. Halbuki biraz yavaşladığınız zaman çevrenizi daha iyi görebiliyorsunuz. Hani şöyle düşünün, faydalı kolesterol, zararlı kolesterol. Evet, retro faydalı bir kolesterol. Bizim belki enerjimizi düşürür, belki bizi geriye iter ama şimdiye kadar görmediğimiz o ince detayları da önümüze serer. Özellikle hata tamir etme konusunda ben retroların her zaman bana ve size faydalı olacağından eminim diyorum. Evet, şimdi baktığımız zaman sevgili Başaklar şöyle, Salı günü yeni ay sizin burcunuzda doğuyor. Şimdi Başak sistemli bir burçtur, akıl burcudur, enerjik bir burçtur. Aktif zekası vardır, analitiktir, her şeyi çok çabuk çözer. Ama bu onun biraz takıntılı olmadığını da göstermez. Evet, hem takıntılı olup hem de çok büyük bir analitik, analitik zekaya sahip olmak kolay bir olay değildir. Bunları baş, Başaklar kolay başarırlar. Şimdi yeni ay ile birlikte sevgili Başaklar, biliyorsunuz Güneş de var sizin evinizde. Çok coşkulusunuz. Her şeyi bir anda yapmak istiyorsunuz. Kafanız çok çalışıyor.
Çabuk koordine oluyorsunuz. Yeni ay ile birlikte içinizden böyle yeni bir enerji fışkıracak. Hani diyeceksiniz ki şunu da yapayım, onu da yapayım, bunu da yapayım. Ama biraz da sanki öfke kontrolü çok önemli. Mars biliyorsun bize cesaret verir. Enerjimizi yükseltir, cinsel cazibe verir. Karşı cinse daha yakışıklı, daha güzel gözükürüz. Ama bunun yanı sıra öfke kontrolümüzü de birazcık çoğaltır. Hele Güneş tetikleyince Mars'ı hani böyle meydan muharebesi çıkarabiliriz. Meydan savaşları en çok Mars'la Güneş zamanlarında olmuştur tarihte. E, tabii ki bunun üzerine Başak'ta olması, Başak'ın zaten anlık böyle titrek halleri, sinirli halleri bir anda abartabilir. Fakat yeni ay, yeni duygular çok önemli sevgili Başaklar. Yeni duygularla yeni hareket etmeye başlamanız önemli. Ama yedinci evinizde bir Neptün'ün gerilemesi var. Şimdi biz retroları seviyoruz ama Neptün gerilemesi eski hayalleri tetikleyebilir. Yani siz yeni ay, yeni ayla birlikte, Mars'la birlikte, Güneş'in gücüyle birlikte Neptün retrosunu çok iyi lehinize kullanabilirsiniz. Aşkta, ikili ilişkilerde, iş hayatınızda gecikmiş durumları daha çok harekete geçirmek, özellikle eski aşkta eski hatalarınızı yapmama konusunda size yeni kendinizle ilgili ve çevrenizle ilgili yeni önlemler alma konusunda size destek verecektir. Evet, bu arada Venüs ve Merkür para evinizde ilerliyor. Bu da güzel. Parasal konularınız çok çok önemli. Özellikle Venüs cumartesiden sonra iletişim evinize geçiyor. Daha derin duygular içinde iletişiminizi daha da derinleştireceksiniz. Yollar var. Aşk kazaları, aşk yolları. Konuştuğunuz konulara çok dikkat edin. Flörtçü taraflarınız ortaya çıkarıyor. Karşınızdaki insanın derin duygularına hitap edecek konular bulmaya çalışın. Özellikle kardeşler, kan bağı olduğunuz insanlarla yapacağınız konuşmalar çok çok önemli. Cumartesiden sonra yolculuklar yapabilirsiniz. Enerjinizi yükseltebilirsiniz. Yani sevgili Başaklar, özellikle şöyle toplu olarak özet verirsek bu hafta enerjiniz yüksek, parasal konularda hareketlisiniz. Çevresel ilişkilerinizde de derinden ve güzel bir şekilde kullanacaksınız diyoruz. Eski hataları lütfen yapmayın. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.